İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videoda sizinle birlikte SASA, eregl, kozal ve THY hisselerini inceleyeceğiz. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artırımına gitmesinden sonra endekste ciddi bir satış görüldü. Bu satış sonrasından da aslında BIST 30 hisseleri olsun, ardından da BIST 100 hisseleri olsun, çoğu hissede satış yediğini gördük. SASA hissesinde de biraz geri çekilme yaşandı. Bu nedenle aslında 57 TL'deki direncini kırmıştı güne başladığında. Fakat ardından gelen hızlı bir düşüşle 55 TL 30 kuruştan kapanışını yaptı bugün. Bak 60 dakikalık trendine baktığımızda hala trend direncini kıramadığını görüyoruz. Bu orta kanaldakini. O yüzden şu anlık satış baskısı halen devam ediyor hissede. 10 dakikalık trendine bakarsak da ise trend direncini kırdıktan sonra tekrardan maalesef trend direncinin içine tuzakladığı için artık trend desteğine kadar bir geri çekilme görebileceğimizi söylemiştik. 54 TL'den yaklaşık geçiyor bu trend desteği de. Oralara doğru da bir aslında hareketlenme başlamış gibi gözüküyor. Fakat şu anlık tam 55 TL 30-40 kuruşlarda bir yatay desteği bulunuyor. Oranın aşağısında kalıcı olmasıyla belki aşağıları hedef olduğunu görebiliriz. 5 dakikalık trendine baktığımızda da orta kanaldaki trend desteği kırılmış gözüküyor. Fakat bunun yorumlamasını şöyle yapabiliriz. Bu gelen satış hızlı bir satış olduğundan dolayı belki panik satışlarının da içinde barındırabilir. Bu yüzden dolayı da belki bu trend desteği kırılmıştır. Yarın işlem gününde belki buranın yukarıya doğru hızlı geçildiğini de görebiliriz. O zaman burasını tuzak olarak değerlendirebiliriz. Aşağı yönlü baktığımızda da 54 TL'nin tekrardan destek olduğunu görüyoruz. 54 TL bir başka aslında trend desteği olarak da karşımıza çıkıyor. Çok önemli bir yatay trend desteği 54 TL. Çünkü uzun zaman boyunca yaklaşık bir ay, bir buçuk ay SASA hissesi burayı destek olarak yapmıştı kendine, direnç olarak yapmıştı. Özür diliyorum. Burayı kıramamıştı. Ardından gelen hızlı bir kırılışla beraber yukarıya doğru hareket ettiğini görüyoruz hissenin. 57 TL'de direnci bulunuyordu. Bugün hisse açılıştan sonra burayı öğlen saatlerinde geçti. Fakat üzerinde tutunamadı. Endekse de gelen satış baskısıyla. Aşağı yönlü baktığımızda da 55 TL 50 kuruşun önemli bir destek noktası olduğunu görüyoruz en azından kısa vakitte. Buranın şu an aşağısında bir kapanış gelmiş gözüküyor. Fakat yarınki işlem gününde buranın artık tuzaklanıp tuzaklanmayacağını görmüş olacağız. Eğer burası aşağı yönlü gerçekten kırılmışsa 54 TL'ye bu sefer odaklanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Fakat 54 TL'nin de aşağısına sarkmasıyla aslında Çok da iyi bir senaryo bizi beklediğini düşünmüyorum. Şurada belki şöyle bir senaryo da çizebiliriz. 55 TL 40 kuruşta yaklaşık bir desteği bulunuyor. Şöyle bir düşenini de çizersek burada belki bir zirve oluşumu görüyor da olabiliriz. Ama ben şu anlık için 55 TL buranın kalıcı olarak kırılmasını beklememiz gerekiyor ve 54 TL'nin de çok önemli bir direnç noktası, destek noktası olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de endeksin de ne yapacağı çok önem arz ediyor bu zamanlar. Bu yüzden buradaki destek ve dirençleri izlememiz gerektiğini düşünüyorum. Şu anlık için değişen pek bir şey gözükmüyor Sasa'da. Zaten her zamanki yorumladığım gibi bugünlük grafiğine de bakarsak 60 TL'de bir direnci bulunuyor. Burada marjlar tabii ki de daha derin. Aşağı yönlü baktığımızda 50 TL'ler destek noktası olarak gözüküyor. Fakat daha deminki saydığım kısa vadedeki yatay desteklerin kırılmasıyla ancak buralara kadar düşüş bekleyebiliriz. Bu da zaten endekste çok ciddi bir gerileme gelmesiyle beraber olur diye düşünüyorum. İkinci hissemiz Ereğli hissesine bakıyoruz şimdi de. Trendi halen devam ediyor Ereğli'nin. Yaklaşık trend desteği de 29 TL'den geçiyor. Hisse şu an 30 TL 90 kuruştan kapanışını yaptı. 32 TL'de önemli bir direnci vardı. Burasının kırılmadığını gördük. Buradan ciddi bir geri çekilim geldi. Ardından da yatay desteğine baktığımızda da yaklaşık 28 TL 80 kuruşta da önemli bir yatay desteği bulunuyor. Burası da zaten yaklaşık trend desteğine tekabül ediyor. Endekste çok ciddi bir gerilemeler olmadığı sürece şöyle bir belki bir senaryo oluşturabiliriz kafamızda. 10 dakikalık trendine baktığımızda hisse hala bu kırdığı trend direncinin altına sarkmamış gözüküyor. Bu da aslında bir bakıma olumlu. Çünkü en son Asuzu hissesinde böyle olmuştu ve hisse ardından hızlıca yükselmeye başladı yaklaşık. Burada da aynı oluşumu beklersek burada belki bir üçgen oluşumu görülebilir. Tabii ki de bu 30 TL 60 kuruşun altına sarkmaması şartıyla oluşacak bir oluşum olabilir burada. Ardından bu 31,5 TL'nin de kırılmasıyla, ki burası zamansallıktan dolayı zaten değişecektir. Fakat yukarı yönlü baktığımızda da 32,5 TL'nin çok önemli bir yatay direnç olduğunu görüyoruz. Buranın kırılmasıyla zaten yukarı yönlü çok hızlı bir hareket gelebilir. Çünkü sizin de bildiğiniz üzere 60 dakikalıkta da 32 TL'de çok önemli bir direnci bulunuyor. O da yaklaşık şuralara zaten tekabül ediyor. 30,5 TL'nin aşağıya doğru gelmesiyle de belki 28-29 TL'lere kadar da bir geri çekilme beklenebilir. Tabii bunun da zaten endeksin geri çekilmesiyle eş zamanlı olacağını düşünmekte de yarar var. 5 dakikalığına da baktığımızda zaten hissenin 28 TL 70 kuruşlarda önemli bir yatay desteği bulunuyordu. Ve ardından da görmüş olduğunuz gibi 30 TL 70 kuruşta da çok önemli bir yatay desteği bulunuyor. Buranın aşağı kırılmasıyla bu yatay piyasa süreci belki uzayabilir. Hatta kısa vadede en azından belki düşen piyasaya bile adım atabiliriz diye düşünüyorum. Endekste de artık düzeltme gelirse de zaten BIST 30 hisselerinin de önemli lokomotif olan Ereğli hissesinde de belki bir yatay piyasa ya da düşen piyasaya doğru bir dönüşüm gelebilir. Fakat şu anlık için Endişelenecek pek de bir şey gözükmüyor fakat 60 dakikalığına baktığımızda tekrardan hissede orta vadede iyimser olabilmek için, iyimser olduğumuzu söyleyebilmek için zaten daha demin de vurgulamış olduğum 32 TL seviyesinin geçilmiş olması gerekiyor bir kere. Ardından trend desteğinin kırılmaması gerekiyor. Şayet trend desteği kırılırsa 28 TL 70 kuruşta önemli bir destek gözüküyor. Buraların da hepsinin kırıldığını düşünürsek 27 TL'nin son destek olmasını bekleriz. Buranın da aşağı kırılmasıyla artık hissede orta vadede bir düşen kanalın açıldığını söylemek mümkün olabilir. Çünkü zaten hissenin şöyle bir düşeni de bulunuyor. Buraya bir kere daha takılmış gözüküyor. Buranın yukarı kırılmasıyla beraber ancak yukarıya doğru ilk olarak 37, sonradan da 45 TL'lere kadar bir yükseliş beklenebilir. Aşağı yönlü de 27 TL'nin önemli bir destek seviyesi olduğunu görüyoruz. Üçüncü hissemiz Kozal'a baktığımızda ise Kozal'da da endekse gelen satışlardan etkilendi. Fakat bu aslında etkileniş biraz daha limitli oldu. Biraz daha sınırlı oldu. Kozal'ın dikkat çekmemiz gereken noktası düşenini kırdı ve 175 TL'de bulunan yatay desteğini de direncini de kırdı. Fakat en son hatırladığım kadarıyla 181 TL seviyesinde bir direnci vardı. Buranın üzerinde de kapanış geldiğini görüyoruz. Birazdan zaten kısa vadedeki periyotlarına bakacağız. Şu andaki için orta kanal direncini kırmış gözüküyor. Belki endeksteki biraz geri çekilmeyle beraber 175 TL'deki kırdığı yatay direncini ya da 176 TL'deki yatay direncini onaylamasını bekleyebiliriz orta vadede belki. Ya da bu süratini hiç kesmeden yukarıya doğru bir yükseliş gelebilir. Endeksin belki rüzgarıyla da birlikte. Çünkü uzun zamandan beri gördüğünüz gibi Kozal hissesinin yaklaşık Haziran ayından beri düşüş trendinde olduğunu görüyoruz burada. Endeksin bu vadede geçirmiş olduğu rally'yi de çok katkıda bulunamadı Kozal. Belki bundan sonraki dönemde biraz daha yukarı yönlü olarak hareketli olmasını bekleyebiliriz. Şu anlık için orta kanal direncini kırdığı için de olumlu görüşümü koruyorum ben Kozal hissesinde. Bir diğer olumlu oluşum ise aslında dün kapanışla beraber kırılan bu düşen trend oldu. Bugünkü işlemlerle beraber de buranın artık kalıcı olarak kırıldığını gördük hissede. Hissenin bir de yatay destek ve dirençlerine bakacak olursak da şöyle 175 TL'de, 176 TL'de çok önemli direnci vardı. Zaten bugünkü açılış bunun üzerinde geldi. Bu olumluydu. Üste baktığımızda 181 TL'de ciddi bir direnci vardı. Ardından da zaten hissenin zirvesi yaklaşık 186 TL'den geçiyordu. Bugün hissenin buradan satış yediğini görüyoruz. Fakat baktığımızda 181 TL'de endeksteki satışlara rağmen, ciddi satışlara rağmen 181 TL'nin destek olduğunu gördük bugün. Tabii bunu sadece Bugünkü oluşan verilerle destek olduğunu görmek demek çok erken olur açıkçası. Fakat 181 TL'nin en azından bugünlük şurada da görmüş olduğunuz gibi bir tuzak hamlesi yapıp destek olduğunu gördük. Bu kozal açısından olumluydu. Zaten bu gaplı açmasından sonra 178 TL'nin de daha aşağısına gelmedi. Ben orta vadede baktığımızda en azından ya da kısa vadede bu 178 TL'nin önemli olduğunu düşünüyorum. Buranın altına gelmediği sürece yukarı yönlü olarak 187 TL'deki de zaten kısa zamanda bulunan zirvesini de geçmesiyle beraber tekrardan yukarı yönlü bir atak yapmasını bekleyebiliriz. Şimdilik için gayet olumlu gözüküyor. Zaten de bugünkü bir ortamda bile, endeksin çok hızlı geri çekildiği bir ortamda bile aslında arkasına aldığı rüzgarı koruyarak kozal hissesi ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Ne kadar yukarıya doğru gitmek istediğini gösterdi. Yukarı yönlü de zaten 240-250 TL'lere kadar bir yükseliş potansiyeli bulunuyor Kozal'da. Zaten şöyle küçültürsem hissenin halka arz olmasından beri oluşan trendini görüyorsunuz. Bu trendin yukarıya doğru kırılmasıyla çok daha hızlı bir yükseliş, çok daha kalıcı bir yükselişin gelebileceği kanaatindeyim. Bu olursa zaten sizin de bildiğiniz üzere bankacılık sektöründe en son böyle bir formasyon oluşmuştu. Tabii şu an oluşmadığını söylemekte yarar var. Kozal hala 158, 182 TL seviyesinde. Şayet 250 TL'lere gidip, ki zamansallıktan burası yükselecektir, 260 TL'lere gidip buranın destek olduğunu görebilirsek, çünkü uzun zamandan beri yaklaşık 5 seneden beri bu trend kırılmamış. Burası yukarıya doğru gidip burada bir onay aşaması görebilirsek ardından çok daha hızlı bir yükselişin gelebileceğini öngörmek gayet de basit gözüküyor açıkçası. Şu anlık için söyleyecekler bu kadar Kozal'dan. THY hissesine geldiğimizde ise uzun zamandan beri yükselen bir hisse geliyoruz ama artık bence THY yaklaşık 20 TL'lerden başladığı rally'nin iştahını kaybetmiş gibi gözüküyor yakın zamanda. Şimdi de trendlerine bakacak olursak 5 dakikalık trendinde hisse en son 75 TL'ye kadar bir yükseliş gerçekleştirmişti. Yaklaşık 76 TL 20 kuruşlara kadar, fakat buranın tuzak oluşumunun olduğunu görüyoruz ve hisse tekrardan kırdığı direncin altına attı ve desteğe kadar geri çekilmeye başladı. 71 TL'de de trend desteği duruyor en yakında. Ardından da sıralı olarak 65 TL'lere kadar da inen desteklerini görüyorsunuz. 10 dakikalık grafiğine baktığımızda ise burada da bir trend desteğinin altına kırılım görüyoruz. Şu gösterdiğim okla iki noktada da kırılmıştı. Fakat buraları tuzak olarak değerlendirmiştik. Çünkü hisse hızlı bir şekilde yarınki işlem gününde trend desteğinin içine atmıştı. Bakalım yarın aynı şekilde görebilecek miyiz? Tabii ki de endeksteki oluşacak oluşumlarla beraber hareket edecektir Türk Hava Yolları da. Fakat uzun zamandan beri artık hissede ben iştahın azaldığını gözlemlediğimi söyleyebilirim. Şöyle baktığımızda ise zaten hisse uzun zamandan beri direncini kıramıyor. Kırdığı zaman da ise tuzaklama yoluna gidiyor ve bugün de bu trend desteğinin kırıldığını gördük açıkçası.
Daha kısa vadelere inecek olursam, bugünkü hareketleri yorumlayacak olursak da biraz daha ayrıntılı bir şekilde şöyle yatay destek ve dirençlere bakacak olarak hissenin bir kere 76 TL'de bir direnci bulunuyordu. Burayı arda arda denese bile geçemedi. Zaten bu öğlen 4'ten sonra da hızlı satışlarla beraber 73 TL'de kapanış yaptığını görüyoruz. Hissede ardından 73 TL 20 kuruşta bir yatay desteği bulunuyordu. Bunun altında kapanış geldi. Tabii yarın elbet bunun üstünde açılış yaparsa ya da en azından gün içinde bunun üstüne atmayı başarabilirse, zaten şurada da 73 TL 10 kuruşta da bir direnç bölgesi oluşturmuş bir dakikalıkta, ardından 74'te tekrardan belki bir yükseliş havasına girebilir Türk Hava Yolları. Fakat şöyle hisseye biraz daha sade açıdan baktığımızda artık son zamanlarda her ne kadar dipler yukarıda oluşmaya başlasa da şurada bir tepe oluşumu görüyoruz. 73 TL'nin altında kalıcılık sağlarsa hissede düzeltme bekleyebiliriz ve ardından yatay destek ve dirençlerine bakarak konuşuyorum. 71 TL, 69 TL ve 67 TL'ye kadar bir geri çekilim gelebilir. Zaten 67 TL'de çok önemli bir desteği var. Şöyle günlük açıdan da bakacak olursak hisseye, şöyle sade bir grafikte bakalım. En son ciddi düzeltmesini 50 TL'de yapmıştı. Burada artık hisse bir kendi başına küçük vadede bir kısa vadede bir trend oluşturmuş gibi gözüküyor. Fakat olası düzeltmelerde hissenin belki daha demin de vurgulamış olduğum gibi 67 TL'lere kadar geri çekilmesi beklenebilir. Tabii ki bu endeksin geri çekilmesiyle aynı anda olacaktır diye düşünüyorum. Ondan bağımsız olmayacaktır. Buralara kadar geri çekilme beklenebilir. Fakat 67 TL'nin artık aşağı kırılmasıyla, ki burada artık ben olası senaryodan konuşuyorum, 67 TL'nin aşağı kırılmasıyla çok daha ciddi bir satış baskısı yiyebilir hisse. Çünkü buranın çok önemli bir destek noktası olduğunu görüyoruz. Ardından görmüş olduğunuz gibi en önemli desteği 52 TL'lere kadar inebileceğini gösteriyor hissenin. Fakat burası tabii ki de en kötü senaryo olarak yorumlamak gerekir. Hissenin uzun vadeli logaritmik grafiğine bakacak olursak da hissenin 3 hanelere kadar marjı bulunuyor hala tepeye doğru. Eğer endeks yukarı doğru gitmeyi seçerse ve Türk Hava Yolları da burada lokomotiflik görevi yaparsa Türk Hava Yolları'nın 3 hanelere kadar gittiğini bile görebiliriz aslında seçim dönemine kadar. Fakat olumsuz senaryoda ise burada görmüş olduğunuz gibi 50 TL'lere kadar bir iniş beklenebilir. Çünkü çok önemli bir desteği bulunuyor bu noktada. Uzun zamandan beri kıramadığı bir direncini kırmıştı. Fakat hissenin 13 TL'lerden doğru kalktığını vurgularsak da buralar belki de bazıları için kar al noktası olabilir. Tabii ki de bunu zaman gösterecek. Bunu endeksin yapacağı hareketlerde göstereceğini düşünüyorum. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yatırımlar diliyorum.